yedi Ekim Cumartesi iki bin yirmi üç Darıca Bit Pazarı'ndan görüntüler. Kıyafetler, spor ayakkabılar iki yüz lira. Her çeşit marka, model, çakma, imitasyon hepsi burada. Kıyafetler, oyuncak eşyalar, çeşit çeşit boyalar,
Kanka.
hırdavat malzemeler, takımlar, tüm telefonlara ait kılıflar. Darıca Bit Pazarı'nda bu abimiz de mevcut. Burada telefonu olmayan kılıf yok. Burada bütün telefonlara ait kılıflar mevcut. Çıkmamış telefonlara bile ait kılıflar var burada. Her türlü led lambalar, oda aydınlatmaları, ışıklar, elektrik malzemeleri,
Evet, şu an bunu alalım. Bu ne kadar?
üçlü prizler, tekli prizler, çamaşırları, kıyafetler, abiyeler, tişörtler.
Ya da başkasının mı var? Avizenin şeyi var ya, avizenin süsü var ya.
Baban nerede?
Çeşit çeşit ayakkabılar, kıyafetler, her marka çakma orijinal parfümler, tertemiz kulaklıklar sıfır paketinde, hediyelik tespihler, kemerler, ayakkabılar,
Yarı fiyatını abi buyurun.
saatler, gözlükler. Bu abimizde de kıyafetler mevcut. Burada tezgah oyuncak reyonu, borcamlar, kıyafetler, aynı ayakkabılar hepsi aynı masada. Burada yine aynı şekilde kıyafetler ve iç çamaşırları, hediyelik eşyalar, kışlık montlar, kıyafetler, oyuncaklar, hediyelik eşyalar hepsi aynı masada. Yine burada plastik süs bitkileri, orijinale yakın notebooklar, uygun fiyatlı, akülü arabalar, bataryalar ve onları şarj edecek aletler, lamba sensörleri, telsizler, mikrofon bağlantı ekipmanları, duş armatürleri. Yine burada da bir kılıfçı abimiz var. Hemen girişte sol tarafta. Tezgah bayağı bir yoğun. Burada bıçakları falan satıyorlar. Hediyelik eşyalar, duş başlıkları, armatürler, hortumlar. Burada da bir oyuncakçı abimiz mevcut. Burada orijinale en yakın formalar. Önümüzdeki senenin takım formalarını da buradan bulabilirsiniz. Oyuncaklar, Nerf aletleri, kıyafetler.
Yüz lira adam. Proje.
Bir bebeğimiz burada uyuyor. Yorgun düşmüş. Hırdavat malzemeler. Antikalar, ıvır zıvır, ayakkabılar, küçük tel, radyolu televizyon. Yani burada radyonun resimlisini yapmışlar. Yine hırdavat malzemeleri.
Bunu alırsın oraya büyük gelir.
Ya anlayacağız onun altındaki.
Hırdavat malzemeleri yine aynı şekilde burada mevcut. Ya fiyatlar hakkında pek bilgi veremiyorum çünkü fiyatlar karışık oluyor. Yani o anki yaptığım pazarlığa göre, ikna kabiliyetine göre neyse o şekilde alabiliyorsun. Burada yine aynı şekilde hediyelik eşyalar, bıçaklar, tabakalar, cep telefonu kılıfları, tablet kılıfları falan mevcut. Burada da testereler, kiriko, gaz lambaları. Evet, Darıca Bit Pazarı bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.